Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da WoW oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada sizlere bir şey diyeceğim. Şu üstündeki seti The White'ın videosunda görmüştüm. Zaten o videoyu izleyen herkes bilir bu seti. Ee, zaten istiyorsanız bunu bilmeyenler için söylüyorum. P U B G Mobile'ın mesaj kutusuna gelmiş zaten. Bilmeyenler için söylüyorum. Yani istiyorsanız böyle video çekebilirsiniz. Ama ben komedi amaçlı çekmiyorum. Az sonra zaten setimi giyeceğim, kendi setimi. Şu an bu ikinci yüklükte takılı. Direkt bir kendi base'imize doğru gidelim. Kanka şöyle hemen bir uçayım. Şurayı bir kapatayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Adamlar burada. Birisini aldık. Tamamdır. Adam hala bizim base'e doğru gidiyor arkadaşlar. Buradan çatışmıyorlar. Neden? Ben kill alamayayım diye. Bir dakika. Uçan A V M vuruşu gelmedi. Ama gelebilir mi? Bir dakika kanka. Şunun bir şarjörünü doldurayım. Bana A V M mi geldi? Bir tane body. Nasıl yemedi? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuraya bir çıkalım. Ya arkadaşlar, tuşlar küçük olunca tuş basmadı. Ama neyse ki bir B planımız var. Evet arkadaşlar, B planı işe yaradı. Neden M dörde geçtim? Çünkü arkadaşlar yeleğim yok. Bir dakika bekle. Kanka bir dakika sakin ol. Şunun bir sesini kapatalım. Ben niye, niye açık bıraktım? Onu bilmiyorum.
Molotof mu atıyorsun kanka, bekle. Tamamdır. Demek uçarak molotof atmaya geliyorsun. Sen niye çekiyorsun adamın kilini? Kanka burada adam gibi çatışın. Ne molotof falan ya. Tam istediğiniz gibi mesela e, gidin A V M vurun falan. De, şuraya falan pusun yani. Orada öldürmesi falan kolay zaten. Yok yani. Neden böyle yapıyorsunuz? Gelip kilimi çalıyorsunuz. Bekle. Aman kilimi çalıyorsunuz dediğim arkadaşlar ya, kafa gitti. Molotofla öldürmeye çalışıyorsunuz. Ben nasıl aşağı düşmeyi başardım? Bu nasıl bir bug'dır arkadaşlar? Bir dakika bekleyin. Bir numara kaldırmam. Arkadaşlar düştüğümüzde kaldırmıyorlar. Sonra da help diye bağırıyorlar. Yok yani bizim düştüğümüzde de siz kaldırın. Bari kaldırırız belki. Arkadaşlar şöyle bir girelim içeri. Oo, kimleri görüyorum. Yeniden molotofçu gelmiş. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle loot tarayalım. Sen tava mı atıyorsun? Kanka sal şu tavayı bir. Ya bekle lan. Tava mı geliyorsun? Gel. Gel bekle. Lan. Ne oluyor kanka? Kanka bekle. Arkadaşlar hemen e, buraya güvenli yer yapmaya çalışıyorum. Durduğumuz yerde de sıkıyoruz arkadaşlar. Boş verin. Tavayı attık. Adamı aldık.
Tavaya geliyor arkadaşlar. Diğer maça geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar e, I D'ye istek atın. Birlikte e, pusucu takımı, gameplay takımı falan yapacağız. Yani isteyenlerle pusarız, isteyenlerle gameplay atarız. Neyse arkadaşlar, direkt maça geçiyoruz. Bir dakika, başlar şimdi oyun. Lan. Arkadaşlar bug'a bakın. Abi çok güzel bug değil mi? Aynen, çok güzel. Kanka hadi çekin bak, arkadaşıma gideceğim, beni kurtaracak, hadi. Hızlı ol kanka. Arkadaşlar sanırım oyunda birazcık bug veya M S var. O adama bakın. Sabahtan beri A M R aman A V M sıkıyor. Bekle. Yatarak mı geleceksin? Okey. Şimdi şuraya bir uçalım. Ya kanca takılmasana. Bas şunu. Gel. Kaçmayın kanka. Şimdi sen oradan bir A V M mi sıktın? Body yesem bekle. Arkadaşlar tek başıma oynasam var ya şu an daha iyi oynuyordum. Kanka bak. Şu takım arkadaşını alsanıza. Vallahi şunu bayıltın da bir oynayayım ya. Şunu bir almam lazım. Oradan çok kötü bakıyor. Bir çeksene hadi. Bekliyorum, bir çek. Zıplayacak. Bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Ben hala onu anlamadım. Silahı niye bırakıyorsun?
Arkadaşını kaldıracak. Fake mi atıyordum sabahtan beri ya arkadaşlar. Neyse. Bu da arkadaşlar oyundan çıka basmamış. Direkt lobiye döne basmış. Morali bozuldu arkadaşlar videonun. Baksanıza şuna. Sıfır fark da değil arkadaşlar. Adamlar takım oyununu biliyor. Bu adama zıplıyor bir numara. Sonra da oyundan çıkıyor. Hemen arkadaşını da kaldırdı. Çok güzel. Arkadaşlar onu bir bayıltalım. İlk başta ona güzel bir tava atarız. Bu röntgen mi var bunda arkadaşlar? Duvar mı var? Direkt tarıyor falan. Bir şey değil mi arkadaşlar? Normalde oradan atılan bir ya buradan atılan bir A V M'nin sesi oraya gelir. Ama hiç gelmedi fark ettiyseniz. Ama bakın abi, yani seslerim de açık oyundaki. Geldim yine. Bu A V M ne alaka oradan? Sen bekle sen. Adamlarda takım oyunu var arkadaşlar. Bir de bizimkinlere bakın. Adam oyundan <laughs> çıkmış. Ha, bu arada arkadaşlar, gelenlerle de böyle oyunlar da oynayacağız. Ee, mini game oyunları falan tarzı. Uf, arkadaşlar. Var ya şu an bunlara sırf boşu boşuna puan veriyorum. Yumruk mu atıyorsun? Bekle, öyle kaçma öyle olmuyor yumruk. Bekle sen. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gelelim. Şöyle bir geçelim. Ya bak sabahtan beri mermi atıyoruz, ölmüyor arkadaş. Adamlar zaten takım oyununu çözmüş gitmiş, gitmişler, pusuyorlar bir güzel. Şunu şuraya bir yolla. Şimdi arkadaşlar. Lan bu da buraya pusmuş. O da zaten gitmiş arkadaşlar. Bir mermi mi vardı sadece? Adam tabii vurur.
Bekle. Adamlar birbirlerini kaldırıyor. Ama o sırada bizim takım arkadaşı arkadaşlar. Adamlar zıplıyor ya. Gel at tavaya, at at. At hadi. Yumruk mu atıyorsun? Bekle, emoji yapacağım. Gerçi bunlar birbirlerini direkt kaldırıyor ki. Arkadaşlar adamlar takım oyununu biliyor. Birisi başka yerden ses veriyor. Diğeri bomba atıyor. Neyse arkadaşlar, e, video bitirelim hadi. Video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takıma katılmak isteyenler de I D'ye istek atsın.